Aşırı gerçeklerle karşı karşıya kalan birçok ülke var. Ancak gezegendeki en büyük nüfuslardan birine sahip bir ülkede milyonlarca insanın ayda bir dolardan daha az bir parayla hayatta kalabileceğini ve elli yıldan daha az bir yaşam beklentisine sahip olabileceğini hayal etmek zor. Sansürsüz'ün bu yeni bölümünde en yoksul ülkelerden biri olan ve aynı zamanda dünyanın en sıra dışı ve dirençli ülkelerinden biri olan Burundi'yi keşfedeceğiz. Burundi, ekonomik ve sosyal zorluklara rağmen kadınlarını belki de dünyanın en samimi şekilde tatmin edebilen bir gelenek olan Ciasa'nınki gibi büyüleyici geleneklerin bulunduğu bir yerdir. Bunun nedeni yerel geleneğin onları ilginç bir şekilde ülkedeki yaşamın temel bir yönüne yansıyan bir şey olan zevk sağlama sanatında ustalaşmaya zorlamasıdır. Gezegendeki en fakir ve en az mutlu ülkelerden biri olarak kabul edilen Burundi, nüfusunun çoğunluğunun elektriğe erişiminin olmadığı ve o kadar güvencesiz yaşam koşullarıyla karşı karşıya olduğu bir bölgedir ki, birçokları için bisiklet sahibi olmak bile ayrıcalıklı bir azınlığa mahsus bir lükstür. BURUNDİ'de bisiklet basit bir ulaşım aracının ötesine geçiyor, statüyü ve daha da önemlisi hayatta kalma şansını simgeliyor. Bununla birlikte ülkenin yolları yüksek tehlikelilikleriyle bilindiğinden ve her yolculuk ölümcül bir kumar olabileceğinden sokaklarında yürümek sürekli bir risktir. Ancak BURUNDİ'deki yaşamın şiddeti sadece yoksulluk ve günlük hayatta kalma mücadelesiyle sınırlı değil. Aynı zamanda ülkenin vahşi ve affetmeyen doğasına da yansır. Suları, gezegendeki en vahşi yırtıcılardan biri olan korkulan Goliath kaplan balığına ev sahipliği yapmaktadır. Keskin dişlerle dolu çenesiyle bu doğa canavarı, BURUNDİ'deki amansız yaşam mücadelesini mükemmel bir şekilde temsil ediyor. Kuşkusuz popüler sloganın portresidir. Büyük balık küçük balığı yer. Ne yazık ki nüfusun karşı karşıya olduğu aşırı eşitsizliğin gerçekliğini yansıtıyor. Bu karmaşık ve zorlu ülkenin gizemlerini ve gerçeklerini keşfetmeye hazır mısınız? Zıtlıklar ülkesi, sürprizlerle dolu ama aynı zamanda büyük zorluklarla dolu bir ülke olan BURUNDİ'ye hoş geldiniz. altmış yıldan fazla bir süredir Burundi, Dünya Bankası ve I M F gibi kuruluşlara göre dünyanın en fakir ülkesi olarak kabul ediliyor.
Ulus aşırı yoksullukla karşı karşıya, nüfusun çoğunluğu ayda bir dolardan daha az bir gelirle hayatta kalırken, büyük aileler bu güvencesiz gelire bağlı. Günlük gerçeklik acımasızdır. Nüfusun yalnızca bir kısmının kentsel alanlara erişimi vardır ve işsizlik süreklidir. Bu da ülkeyi yalnızca sefaletle değil, aynı zamanda mutsuzlukla da damgasını vurur. Birçok anketin işaret ettiği gibi. Bu yoksulluk sağlıktan eğitime kadar Burundi'deki yaşamın her alanını etkiliyor. Örneğin yaşam beklentisi kırk yılı zar zor aşıyor ve içme suyu, tıbbi bakım ve eğitim gibi temel hizmetler nüfusun küçük bir kısmı için lüks. Ancak bu acı gerçeğin göreceğimiz gibi ülke coğrafyasında ve tarihinde derin kökleri var. Burundi, Doğu Afrika'da bulunan ve sadece yirmi bin sekiz yüz otuz dört kilometrelik bir alana sahip küçük bir ülkedir ve bu da onu Belçika veya El Salvador gibi ülkelerden daha küçük yapar. Bununla birlikte nüfus yoğunluğu dünyanın en yükseklerinden biridir ve bu küçük bölgede on milyondan fazla nüfusu yaşamaktadır. Burundi, nüfus yoğunluğu açısından dünyada on yedi sırada yer alıyor ve bu da karşılaştığı zorlukları daha da artırıyor. İlginç bir şekilde ülkenin gezegendeki en yüksek doğum oranlarından biri olan yüksek doğum oranı aynı zamanda aşırı yoksulluğa da katkıda bulunan bir faktördür. İlişkilerde kadın memnuniyetine odaklanan kültürel bir gelenek olan ciyasa, bu doğurganlık oranıyla yakından bağlantılı olabilir ve yıkıcı yoksulluğa rağmen ülkenin nüfusunun hızla artmasını sağlayabilir. Burundi'deki gerçek acı verici bir tezattır. Sınırlı kaynaklarla hayatta kalma yaşamı, ülkenin tehlikeli yollarında gezinmek, derme çatma bisikletlerde ağır yükler taşımak ve frensiz olmak gibi sürekli risklerle işaretlenmiştir. Bu bağlamda Burundi, baş döndürücü doğal güzellikleriyle kendini her günün bir hayatta kalma mücadelesi olduğu bir sefalet ve direniş döngüsünün içinde sıkışıp kalmış buluyor. Gelenekleri ve kültürel zenginlikleriyle bu ülke sadece son derece zor bir yeri değil, aynı zamanda halkının inanılmaz bir direncini de temsil ediyor. Burundi'deki hayatta kalma mücadelesi her biçimiyle özünde bir dayanıklılık ve azim hikayesidir. Burundi'deki yoksulluğun kökenleri bulunduğu coğrafyada ve yakın tarihinde derinlere dayanmaktadır. Toprağa erişimi olmayan ülke ekonomisi neredeyse tamamen iklim değişikliğine karşı son derece savunmasız bir sektör olan ve yeterli altyapı ve teknolojinin olmaması nedeniyle düşük verimlilik oranlarına sahip tarıma bağlıdır.
Buna ek olarak Burundi'nin zenginlik yaratmak için sömürülebilecek önemli maden kaynakları yoktur ve bu da onu Afrikalı komşularına kıyasla çok dezavantajlı bir ekonomik konuma getirmektedir. Burundi'nin yakın geçmişi de mevcut durumunda çok önemli bir rol oynamaktadır. Onlarca yıldır ülke, altyapısını ve ekonomisini tahrip eden etnik gerilimler ve silahlı çatışmalarla perişan oldu. On yıldan fazla süren iç savaş sadece nüfus üzerinde değil, aynı zamanda ülkenin bir ulus olarak gelişme yeteneği üzerinde de derin izler bıraktı. Bu yıkımın trajik bir örneği binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan ve Afrika'nın en eski gruplarından biri olarak kabul edilen yerli bir halk olan Twa'nın nüfusundaki ciddi azalmadır. Bir zamanlar Burundi nüfusunun büyük bir kısmını oluşturan Twa, çatışmalardan ciddi şekilde etkilendi ve bugün ülke nüfusunun yüzde birinden daha azını oluşturuyor. Twa nüfusunun azalması, yüzyıllar önce bölgeye göç eden Bantu kökenli Hutular ve Tutsilerin gelişiyle başladı. Zamanla ağırlıklı olarak çiftçilerden oluşan bu gruplar, Twa'yı marjinalleştiren ve onları toplumda ikincil bir konuma indirgeyen sosyal ve politik yapılar kurdular. Bu hakimiyet, tarihsel olarak geçim kaynakları için ormanlara bağımlı olan Twa için önemli bir toprak, kaynak ve özerklik kaybına neden oldu. Buna ek olarak Hutular ve Tutsiler arasındaki etnik çatışmalar, özellikle Ruanda'daki soykırım, Twa nüfusu üzerinde derin bir etkiye sahip olmuştur. Zulmün ana hedefi olmasalar da zorla yerinden edilme ve yaygın şiddet, marjinalleşme ve terk edilmenin ortasında geleneklerini ve kimliklerini korumak için mücadele eden Twa'yı acımasızca etkiledi. Burundi'deki Twa'nın durumu, ülkedeki birçok topluluğun karşılaştığı sosyal zorlukların dramatik bir yansımasıdır. Twa'nın tecrit edilmesi yalnızca çektikleri vahşetin bir hatırlatıcısı değil, aynı zamanda bir zamanlar bu toprakları zenginleştiren kültürel korumanın ve etnik çeşitliliğin öneminin bir sembolüdür. Burundi'nin yoksulluğuna katkıda bulunan bir diğer faktör de enerjiye erişimin aşırı derecede kısıtlanmasıdır. Nüfusun yüzde beşinden daha azının elektriği var, bu da birçok ekonomik ve günlük faaliyetin manuel ve ilkel olarak gerçekleştirildiği anlamına geliyor. Okullarda ve işletmelerde enerji kıtlığı gündüz aydınlatması oluşturmak için çatılara yerleştirilen su ve klorla dolu plastik şişelerin kullanılması gibi derme çatma çözümlerle sonuçlandı.
Şişe ışığı olarak bilinen bu yöntem, güneş ışığını kırar ve elektriğe ihtiyaç duymadan iç mekanları aydınlatmak için yeterli parlaklığı sağlar. Bu yaratıcı çözümler, Burundi halkının dayanıklılığının bir yansımasıdır. Ancak aynı zamanda ülkenin enerji altyapısını iyileştirmenin aciliyetini de vurgulamaktadır. Enerji eksikliği sadece ekonomik ve eğitim fırsatlarını sınırlamakla kalmıyor, aynı zamanda halk sağlığı üzerinde de ciddi yansımaları var. İlaçlar için yeterli aydınlatma veya soğutma olmadan, sağlık merkezleri kaliteli bakım sağlamada büyük zorluklarla karşı karşıya kalmakta ve sonsuz gibi görünen bir yoksulluk ve güvencesizlik döngüsünü sürdürmektedir. Buna ek olarak, Burundi'nin coğrafi konumu da gelişimi için önemli bir zorluk teşkil etmektedir. Ekonomik ve siyasi zorluklarla karşı karşıya olan ülkelerle çevrili olan Burundi, dış ticaret veya yatırım için çok az fırsata sahiptir. Doğu Afrika'nın kalbindeki konumu onu iklim değişikliğinin etkilerine karşı savunmasız hale getiriyor ve bu da ilerlemesini daha da engelliyor. Tüm bu nedenlerden dolayı Burundi, B M Dünya Mutluluk Raporu gibi çeşitli uluslararası araştırmalara göre son yıllarda sürekli olarak dünyanın en mutsuz ülkesi olarak sıralandı. Ekonomik kısıtlamalar, temel hizmetlere erişim eksikliği ve etnik çatışmalar ve iç savaşların damgasını vurduğu bir geçmişin izleri bu algıya katkıda bulunan faktörlerden bazılarıdır. Nüfusun çoğu için sürekli hayatta kalma mücadelesi, duygusal esenlik için çok az yer bırakarak halkının zengin kültürel çeşitliliği ve olağanüstü direnciyle tam bir tezat oluşturan bir gerçeklik yaratır. Burundi'deki günlük hayatta kalma mücadelesi, sakinlerinin yaşamlarına damgasını vuran derin eşitsizlikleri ortaya koyuyor. Birçok ülkede basit bir ulaşım aracı olan bisiklet kadar yaygın olan bir şey, bu ülkede bir lüks olarak görülüyor. Burundililer için bisiklet sahibi olmak sadece bir statü sembolü değil, aynı zamanda umut ve değişim olasılığının da sembolüdür. Fırsatların kıt olduğu ve temel kaynakların sınırlı olduğu bir senaryoda bisiklet sahibi olmak, hayatta kalmak ve yenik düşmek arasındaki fark anlamına gelebilir. Hareketlilik, istihdama erişim ve daha iyi yaşam koşulları sunuyor, ancak Burundi'deki hemen hemen her şey gibi birçok kişinin bu avantajdan yararlanmasını engelleyen yüksek bir maliyeti var. Bu gerçekliğin nedeni ülke ekonomisi ve coğrafyası ile derinden bağlantılıdır. Burundi'de bisiklet bir ulaşım aracının çok ötesine geçiyor. İş ve geçim kaynağı için önemli bir araçtır.
Birçok çiftçi, geleneksel muz birası üretiminin anahtarı olan muz gibi mahsullerini taşımak için kullanırken, diğerleri onu uzun mesafeler kat etmek veya uzak pazarlara erişmek için kullanıyor. Bununla birlikte bir bisikletin maliyeti nüfusun büyük bir kısmı için ulaşılamaz. Çoğu insan ayda on beş dolardan daha az bir gelirle yaşarken ve bir bisiklet yüz dolardan fazlaya mal olurken, birçok Burundili'nin bir tane alabilmek için yarım yıllık maaştan fazlasına ihtiyacı olacak ve bu da bunu çok az kişi için bir ayrıcalık haline getirecek. Bisikletin önemine ve insanların yaşamlarını dönüştürme potansiyeline rağmen aynı zamanda ülkenin en büyük trajedilerinden biriyle doğrudan ilgilidir. DÜNYANIN en tehlikelileri arasında yer alan yolları, engebeli arazi ve zayıf altyapı, bisiklete binme pratiğini gerçek bir cesaret eylemi haline getiriyor. Pek çok bisikletçi dik tepelerden yüksek hızda iner ve yüzlerce kilogram ağırlığındaki malları genellikle frensiz olarak taşır, çünkü bunları kullanmak lastiklere zarar verebilir veya yüklerin ağırlığı nedeniyle dengeyi tehlikeye atabilir. Her pedal vuruşu aşırı bir hayati risk haline gelir. Yol koşulları, keskin dönüşler ve öngörülemeyen hava koşulları her yolculuğu zorlaştırır ve ölümcül kazalar yaygındır. Uygulamanın doğasında var olan tehlikelere ek olarak birçok bisikletçi günde bir dolardan az kazanıyor ve bisiklet sahibi olmayanlar alaycı bir miktar kazanmak için kilometrelerce yürümek, başlarının üzerinde mal taşımak gibi daha da büyük bir zorlukla karşı karşıya kalıyor. Bisikletçiler ve kamyon sürücüleri arasındaki ilişki de bir risk faktörüdür. Enerji tasarrufu yapmak için birçok bisikletçi hayatlarını tehlikeye atan ve yoldaki herkes için tehdit oluşturan bir uygulama olan kamyonların dümen suyuna tutunuyor. Yetkililerin bu uygulamaları düzenleme girişimlerine rağmen sürekli hayatta kalma ihtiyacı birçok kişinin kuralları görmezden gelmesine neden oluyor. Yine de risklere ve zorluklara rağmen bisiklet BURUNDİ'de zenginlik ve başarının sembolü olmaya devam ediyor. Bisiklet sahibi olmak bir ulaşım aracından daha fazlasını temsil eder. İş fırsatlarının ve yaşam koşullarının iyileşmesinin kapılarını açan bir başarıdır. Atölyeler ve çiftçiler ürünlerini satmak ve gelir elde etmek için bu araca güveniyor ve bu da yerel ekonomideki önemini gösteriyor. Ancak gördüğümüz gibi bu önem aynı zamanda yoksulluk ve tehlikenin iç içe geçtiği ve Burundi halkının direnişinin zorlukların ortasında parladığı ülkenin sert gerçekliğini de vurgulamaktadır. Zorluklara rağmen Burundi'deki her şey tamamen acı ve kıtlık değil.
Ülkedeki en büyüleyici ve dikkate değer geleneklerden biri, kadın zevkini ilişkilerin merkezine koyan samimi bir uygulama olan ciyasadır. Burundi kültürüne derinden kök salmış olan bu gelenek, sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda partnerler arasındaki duygusal bağı kutlayan, kadınların ihtiyaç ve arzularına saygıyı vurgulayan bir ritüeldir. Ciyasa sadece daha insancıl ve bağlantılı bir zevk anlayışını yansıtmakla kalmıyor, aynı zamanda üremeyi ve aile sürekliliğini teşvik ederek ülkenin yüksek doğurganlık oranına da katkıda bulunuyor. Ciyasa uygulaması birçok sosyal ve ekonomik zorluğa direnen Burundi'de sabit olmuştur. Bu kültürel gelenek ulusal gururun bir sembolü olmaya devam ediyor ve ülkenin dünyanın en yüksek doğurganlık oranlarından biri olan son derece yüksek doğurganlık oranlarının nedenlerinden biri olabilir. Hayatta kalmak için aşırı mücadele bağlamında doğurganlığın bu kadar yüksek olması, Burundi'nin sadece zorluklarıyla değil, aynı zamanda halkının zengin kültürel mirasıyla da öne çıkan benzersiz ve karmaşık bir özelliğidir. Her ne kadar paradoksal olsa da, Dünya Mutluluk Raporu'nda belirtildiği gibi muazzam yoksulluğu ve düşük mutluluk oranlarıyla Burundi, aynı zamanda yüzyıllarca süren zorluklara dayanabilecek derin bir kültürel zenginliğe de ev sahipliği yapıyor. Ülke, kıt kaynaklar, temel hizmetlere sınırlı erişim ve endişe verici derecede düşük bir yaşam beklentisi gibi keskin bir gerçekle karşı karşıyadır. Ancak halkının ciyasa ve bisiklet kullanımı gibi geleneklerde ifade edilen direnci, daha iyi bir gelecek için yorulmak bilmeyen mücadelelerinin bir kanıtıdır. Genellikle dünyanın en fakir ve en mutsuz ülkesi olarak sıralanan Burundi'nin karmaşık gerçekliği, eski bir deyişte büyük balık küçük balığı yer ifadesinde ifadesini bulur. Bu ifade, Afrika'da ve özellikle de günlük eşitsizliklerin ve zorlukların gezegenin diğer birkaç yerinde olduğu kadar görünür olduğu Burundi'de daha da derin bir ağırlık kazanan bir kavram olan amansız hayatta kalma mücadelesini göstermektedir. Nüfusu sürdürmek için fazlasıyla yeterli kaynağa sahip bir dünyada Burundi gibi ülkelerde yaşam savaşının ve en temel ihtiyaçların diğer bölgelerin israfı ve fazlalığıyla nasıl tezat oluşturduğunu anlamak acı vericidir. Burundi'de bu mücadeleyi temsil etmek için Tanganyika Gölü'nün sularında yaşayan korkulan bir yırtıcı olan Goliath kaplan balığından daha uygun bir görüntü yoktur.
Uzunluğu iki metreyi aşabilen ve on sekiz metreden fazla keskin dişlere sahip olan bu nehir devi, dünyanın en doymak bilmez balıklarından biridir. Saldırganlık konusundaki ünü ve adama yönelik ölümcül saldırı hikayeleri figürüne karanlık bir gizem katıyor. Yerel hayal gücünde Goliath kaplan balığı sadece tehlikeli bir yaratık değil, aynı zamanda doğanın insanlar üzerindeki muazzam gücünün bir sembolüdür ve en güçlünün galip geldiği günlük bir hayatta kalma mücadelesini temsil eder. Gezegendeki en büyük ve en derin göllerden biri olan Tanganyika Gölü bu yırtıcıya ev sahipliği yapıyor ve aynı zamanda Burundi'nin en büyük doğal güzelliklerinden biri. Dağlar ve tepelerle çevrili kristal berraklığındaki suları, ülkedeki günlük yaşamın sert gerçekliğiyle tezat oluşturan nefes kesici bir manzara sunuyor. Bu göl, balıkçılık ve diğer ekonomik faaliyetler için ona bağımlı olan yerel topluluklar için hayati bir geçim kaynağıdır. Burundi, Tanganyika Gölü'nün yanı sıra zengin bir biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapan ve bize doğanın insani zorluklar karşısında direncini hatırlatan Karera Şelaleleri ve Kibira Ormanı gibi diğer doğa harikalarını da gizler. Ancak bu doğal güzellikler nüfusun büyük bir bölümünün yaşadığı acı gerçeklikten uzak görünüyor. BURUNDİ'de özellikle kırsal alanlardaki evlerin çoğu kil, dal ve muz yaprağı gibi ilkel malzemelerle inşa edilmiştir. Bu kırılgan evler, şiddetli yağmurlar ve rüzgarlar gibi sert hava koşullarına karşı savunmasızdır ve genellikle uygun döşeme ve pencerelerden yoksundur. Bu da sakinlerini hastalık ve zorluklara maruz bırakır. Bu konutların içinde mobilya neredeyse yok denecek kadar azdır ve aileler, tek rahatlıkları paspaslar olmak üzere genellikle yerde minimum uyku alanlarını paylaşırlar. Elektriğe erişim eksikliği, yaşam koşullarını daha da kötüleştirerek insanları günlük ihtiyaçları için parafin lambalara veya güneş ışığına güvenmeye zorluyor. Birçoğu için temiz suya erişim, onları gerekli kaynağı elde etmek için uzun mesafeler yürümeye zorlayan başka bir uzak lükstür. Aşırı yoksulluk ve temel kaynakların eksikliği ile işaretlenen bu gerçeklik, Burundi halkının bir şekilde neşe ve dayanışma ruhunu sürdürmesini engellemiyor. Bu direnci en çok yansıtan kültürel geleneklerden biri de Urwarwa olarak bilinen muz birasıdır. Bu zanaatkar, tatlı ve hafif alkollü içecek, sorgum veya darı ile fermente edilmiş muzlardan yapılır ve günlük diyetin temel bir parçasıdır.
Urwarwa aynı zamanda bir kutlama ve birlik sembolüdür ve düğünlerde, partilerde ve topluluk toplantılarında cömertçe paylaşılır. Bu içeceği konuklara sunmanın basit bir eylemi, Burundililerin hayattaki iyiliği kutlamak için günlük yaşamın zorluklarını bir kenara bıraktıkları bir an olan misafirperverlik ve dostluğun bir ifadesini temsil eder. Urwarwa yapımı sadece bir içecek üretme süreci değildir. Sınırlı kaynakları toplulukları için önemli bir değere dönüştüren Burundi halkının ustalığının ve yaratıcılığının bir yansımasıdır. Urwarwa, kutlamaların önemli bir parçası olmasının yanı sıra Burundililerin bu kadar çok sıkıntı karşısında bile kültürel geleneklerini koruma konusundaki azimlerini de temsil ediyor. Muz birası, geçmiş ile bugün arasında bir bağlantı, Burundi'nin kalbinde canlı kalan bir kültürel direniş biçimidir. Ülkenin zengin kültürel mirasının bir başka örneği de geleneksel davul dansıdır. Bu canlı ifadede erkekler senkronize hareketler gerçekleştirirken dev davullar çalarak doğa ve dünyanın enerjisiyle derin bir bağlantıyı yansıtıyor. Ahşap ve hayvan derisiyle el yapımı davulların sesi son derece zorluklarla karşı karşıya kalmasına rağmen sağlam ve dirençli kalan yerel halkın gücünü ve ruhunu simgeleyen benzersiz bir yoğunlukta yankılanıyor. Karşılaşılan tüm zorluklara rağmen Burundi en olumsuz koşullarda bile insan ruhunun uyum sağlama ve direnmenin yollarını bulma yeteneğine sahip olduğunu göstermektedir. Zorluklar, tüm zorluklara rağmen gelişmeye devam eden Burundi kültürünün güzelliğini ve gücünü silemez. Hayatta kalma mücadelesi acımasız olabilir. Ancak Burundi halkı zaman içinde derin bir topluluk duygusu ve zor zamanlarda bile hayatı bir kutlama eylemi haline getiren bir dirençle sıkıntıyı güce dönüştürme konusunda etkileyici bir yetenek göstermiştir. BURUNDİ'de davul çalma geleneği bir müzik pratiğinden daha fazlasıdır. Ülkenin sosyal, manevi ve politik yaşamıyla derinden iç içedir. Tarihsel olarak davullar, kralın otoritesini, ulusun birliğini ve doğa ile dengeyi temsil etmek için kullanılan gücün sembolleriydi. Bu enstrümanlar sadece eğlence amaçlı değildi. Doğumlar, taç giyme törenleri ve cenaze törenleri gibi önemli anlarla ilişkilendirildiler ve topluluğun kutsal nesneleri olarak saygı gördüler. Büyük bir disiplin ve koordinasyon gerektiren davulların ritmi pek çok zorlukla karşı karşıya kalsa bile zengin kültürel mirasını korumayı ve aktarmayı başaran Burundi halkının kolektif gücünü ve direncini yansıtıyor.
Zamanla Burundi'nin davulcuları uluslararası tanınırlık kazandı ve sanatlarını küresel sahnelere taşıdı. Bu müzisyenler sadece olağanüstü becerilerini sergilemekle kalmıyor, aynı zamanda ülkenin geleneklerini ve zorluklarını dünyayla paylaşarak tarihine ve kültürüne ilgi uyandırıyor. Davullar zorluklarına rağmen kültürel kimliklerinin ritimlerini gururla çalmaya devam eden bir halkın umudunun, direncinin ve gücünün sembolü haline geldi. Bununla birlikte bu azim, aşırı eşitsizlik bağlamında ortaya çıkıyor. Burundi'de zengin ve fakir arasındaki eşitsizlik, dünyadaki en belirgin eşitsizliklerden biridir. Küçük bir kentsel seçkinler mallara, eğitime ve daha iyi fırsatlara erişebilirken, kırsal nüfusun çoğunluğu düşük gelirlerle hayatta kalıyor ve geçimlik tarıma güveniyor. Bu keskin fark yalnızca ekonomik zorluklar değil, aynı zamanda sosyal ve politik gerilimler de yaratarak iyileşme şansının yalnızca ayrıcalıklılara ayrılmış gibi göründüğü bir hayal kırıklığı ve durgunluk döngüsünü körükler. Bu gerçek iki bin on dört yılında Burundi hükümetinin siyasi kontrolün vatandaşların günlük yaşamlarını nasıl şekillendirdiğini örnekleyen bir hareket olan grup yarışlarını yasaklamasıyla daha da belirginleşti. Hükümet, yasağı olası ayaklanmalardan korkarak yıkıcı faaliyetleri önleme girişimi olarak haklı çıkardı. Bununla birlikte bu kısıtlamalar küçük görünseler de ifade özgürlüğü ve ülkenin kolektif büyümesi için hayati önem taşıyan daha güçlü sosyal uyumun inşası için alanlar yaratmayı zorlaştırıyor. Bu zorluklara rağmen nüfus yaşam koşullarının iyileştirilmesi için savaşmaya devam ediyor. Son yıllarda özellikle eğitim, sağlık ve tarımsal kalkınma gibi alanlarda küçük adımlar atılmıştır. Dünya Gıda Programı, W F P ve UNICEF gibi uluslararası kuruluşlar, çocukların yetersiz beslenmesiyle mücadelede ve temel eğitime erişimin artırılmasında önemli roller oynamıştır. Hükümet, kendi adına kırsal alanların elektrifikasyonunu genişletmek ve gelecekte ekonomik kalkınmayı artırabilecek ulaşım altyapısını iyileştirmek için projeler başlattı. Ek olarak, Japonya gibi ülkelerin desteği, çiftçilerin üretimi artırmasına ve iklim değişikliğinin getirdiği zorluklarla başa çıkmasına yardımcı olan sulama sistemleri gibi sürdürülebilir tarım teknolojilerinin uygulanmasında etkili olmuştur.
En umut verici değişikliklerden biri, kadınların Burundi ekonomisine ve siyasetine artan katılımı oldu. Yerel ve uluslararası kuruluşlar, kadınları güçlendirmek, ailelerinin geçim kaynaklarına daha etkin bir şekilde katkıda bulunmalarını ve geleneksel olarak ataerkil bir toplumda daha fazla cinsiyet eşitliğinin teşvik edilmesini sağlamak için çalışıyor. Burundi, tanınmayı ve değer verilmeyi hak eden kültürel, doğal ve insani zenginliklerle dolu bir ülkedir. Zorluklar çok büyük olsa da halkının direnci, uluslararası toplumun desteği ve liderlerinin değişimi yönlendirme istekliliği ile birleştiğinde bize daha iyi bir geleceğin mümkün olduğuna dair umut veriyor. İnanın bana, Burundi zorlukların üstesinden gelme ve herkes için daha onurlu bir yaşama doğru ilerleme potansiyeline sahiptir. Burundi halkının yakında daha müreffeh ve mutlu bir geleceğe sahip olabileceğini içtenlikle umuyoruz. Gücünüz ve direnme yeteneğiniz daha fazla fırsat ve esenlik ile ödüllendirilsin. Umarız Burundi'nin gizemleri ve merakları arasındaki bu yolculuktan ilham almışsınızdır ve sizi her hafta alakalı içerik sunmaya devam edebilmemiz için beğeni ve yorumunuzla bizi desteklemeye devam etmeye davet ediyoruz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız şimdi abone olma fırsatını yakalayın ve gezegenin en ilgi çekici köşeleri hakkında daha büyüleyici hikayeler içeren hazırladığımız harika videoları kaçırmamak için zili etkinleştirin. Bu ülke ve dünyanın sunduğu diğer harikalar hakkında daha fazlasını keşfetme şansını kaçırmayın.